Eşini trafik kazasında kaybettikten sonra hayatı kabusa döndü. Eşinin doğaya ve ağaca verdiği önemden dolayı anısını yaşatmak ve onu hatırlamak için Tunceli Pertek'te kendisine bir yaşam alanı kurdu ve 14 yıldır 82 dönümlük adaya tam 3500 ağaç dikti.
Bir de onu unutmamak için bu adaya o yüzden geldim. Ağaçları diktim, candan onları sevdim. Onlara hayran kurban oluyorum. Hep eşimin hatırı için.
80 yaşındaki Ziya Abay'ın bu sıra dışı fakat etkileyici hayat hikayesi Malatyalı yönetmen Turgay Kural'ın ilgisini çekti. Abay'ın hayatını konu alan Adam adını verdiği filmi kaleme aldı ve iki kamerayla belgesel filmini tek başına çekti.
Haydi bakalım canına değsin. Şöyle güzel. Suyunu al da ben de neşeleneyim.
Yurt dışında gerçekleştirilen sinema festivalleri arasında önemli bir saygınlığa sahip festivalde Malatyalı yönetmen Kural'ın hazırladığı Adam adlı belgesel sinema filmi birçok rakibini geride bırakarak belgesel sinema kategorisinde özel mansiyon ödülünü aldı.
Uğraştığım için kendimi çok güçlü hissediyorum. Ben güneşte geziyorum akşama kadar. Benim haberim yok ki güneş var. Çünkü ben kendimi ağaca vermişim. Onu canlı tutmaya çalışıyorum. Yeter ki o yeşil kalsın.
Festivalde görev alan Amerikalı sinema eleştirmenleri tarafından görkemli sinematografiye sahip bir film olarak adından övgüyle söz ettiren Adam, elde ettiği sonuçla uluslararası alanda büyük bir başarıya imza attı.
Sana hayranım, hayran. Siz bana can verin.
Malatyalı yönetmen Turgay Kural, Amerika'da bu yıl 15.si düzenlenen Boston Türk Filmleri Festivali'nde güzel bir sonuç elde ettiklerini belirterek 2021 yılında Malatya'da bir belgesel çekimi gerçekleştirmeyi planladıklarını duyurdu.
Amerika'da düzenlenen 15. Boston Türk Filmleri Festivali'nden güzel bir sonuç elde ettik. Orada özel mansiyon ödülüne layık görülerek bu ödülü ülkemize kazandırdık. Bu anlamda Ziya amcamızın öyküsüyle katılmış olduğumuz bu sinema festivali bizim için önemli bir festivaldi. Ziya amcamız 14 yıl önce yaşamış olduğu Eskişehir'de eşini kaybettikten sonra doğmuş olduğu topraklar olan Tunceli Pertek bölgesine gelerek burada yaşamını bir adada sürdürmeye devam ediyor tek başına.
Kardeşin Bursa'ya giderken trafik kazasında eşimi ben kaybettim. Yıkıldım yani. Yıkıldım.
Bittik yani, tükendim ben. Sevgilim, her şeyim yıkıldı gitti. Birbirimize aşıktık. Birbirimizi seviyorduk. Böyle hiç aklımızdan geçmiyor. Başımıza bu gelecek.
Ve adada bulunduğu süre içerisinde 3500 adet ağaç dikiyor. Ayrıca Ziya amcamız boşta kaldığı zamanlarda dağlardaki ağaçların bakımını üstlenerek doğaya olabildiğince bir destek sağlıyor. Bu anlamda Ziya amcamızın bu felsefesi, yaşam karşısındaki bu duruşu beni çok etkilediği için bu belgeseli çekme kararı almıştım. Tunceli Pertek'te yaklaşık 15 günlük bir süreçte adada Ziya amcayla yaşayarak belgeseli olabildiğince filmi alıp Ziya amcamızın yaşantısına şahit olduk. Belgeselimizin montaj ve tamamlanma aşaması bir yaklaşık 10 gün kadar sürdü.
Yepyeşil olacak buraya. Gören bayılacak. Ya bu adam nasıl yetiştirmiş burayı? Cennet gibi yapmış diyecekler. Sağ olduğum müddetçe tabii. Ama ben de can bittikten sonra onlar da biter.